Ülkemizin merhaba. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Öncelikle yurt dışından geliyorum. Yaşam gerçekten yurt dışında mükemmel.
Hangi ülkeden geliyorsunuz?
Tunus'a gittim, Yunanistan'a gittim, Mısır'a gittim, İsrail'e bile gittim.
Bu da en kötü ülkeler. Avrupa bile değil.
Ve buna rağmen bir otomobil, ne bileyim bir ev bu kadar yani pahalı değil.
Bizde ömür boyu çalışsan alamıyorsun.
Gerçekten bakıyorum yani bir insanın burada bir şey alabilmesi için bir 10 yıl, 15 yıl çalışması lazım. Orada 2 ay maaşla adam istediğini yapabiliyor.
En az canım, en az.
Doğru mu? Burada hemfikiriz. Şimdi erken seçim konusuna gelince şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de bir erken seçim olmalı.
İhtiyaç var.
Ve artık şu halkın, yani bu milletin, şu Türkoğlu'nun uyanmaya ihtiyacı var.
Peki CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olsa en çok oyu alır?
CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olsa?
En çok oyu kimin alır? Ekrem İmamoğlu, Mansur.
Muharrem İnce'den çok umudumuz vardı.
O yok artık. O devre dışı.
O artık yok. Kılıçdaroğlu yine bir piyasaya geri dönebilir aslında.
Ama o kaybetti, o kaybetti.
Ama
3 adam: Mansur, Ekrem, Özgür Özel.
şimdi genel anlamda çalışmalara Mansur, Ekrem, Özgür Özel.
Özgür Özel. Onlar iki kim?
Hiç duymadım yani.
Karar yok. AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
AK Parti'nin
23 yıllık ülke yönetiyor tek başına.
kesinlikle memnun değilim. Yaşım 21. Kesinlikle yani. Kesinlikle memnun değilim.
Senden önce AK Parti kurulmuş.
Benden önce AK Parti kurulmuş ve hala bu ülke bu halde. Yol yaptım, ev yaptım, yol yaptım, araba yaptım, onu yaptım, bunu yaptım.
Amca gel konuşalım. Memnun değilsin.
Sen erkeği bu buradaki kimsenin emeği olmasa, vergi verilmesi burada hiçbir şey yapılmaz. Bunu bir kere zaten bu zihniyeti aşacaksın.
Onları bize söylemesin. Araba
Bunu bu zihniyeti aşacaksın. Bu milletin burada karnı aç. Cidden aç. Bir emekli maaşı, geçim hepsi yerlerde kardeşim.
Yaşam geçim nasıl efendim?
Ya burada çalışıp ne alabileceksin? Alabilen var mı yani?
Alamaz.
Varsa Ankara'da bir dayın.
Yaşam geçim nasıl efendim?
Yaşam, geçim çok kötü. Yani bir asgari ücreti... Kaç yaşındasın amca? Kaç yaşındasın?
73.
73 yaşında amca.
Bak.
Şimdi bunun böyle amcalar gelip diyor ki telefonunu çıkar.
Ha.
Ben yurt dışında bu arada telefonu bilerek çaldırdım.
Bak.
Bıraktım masanın üstüne çaldılar kardeşim. Burada duymam.
Şimdi bak sen çaldırdın değil mi? Ben böyle bir şey çantayla beraber beni soydular. Bak yalan söylüyorsam parayı aldım.
Dayının dediği gibi çorabına kadar yiyorlar burada.
Bak.
Kardeşim bırakın artık.
Amcam erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Hemen.
Tabii.
Son bir şey daha söyleyebilir miyim yani? Bitirmedim. Şu Türkiye bir sesleniş ya. Bak bu gençler mahvoldu kardeşim artık yeter ya. Ne istiyorsunuz? Bak hepimiz yurt dışına kaçıyoruz burada ya. Ya bir ayaklanın artık, bir uyanın ya. Bir uyanın, son noktadayız artık.
Neden erken seçime ihtiyaç olsun? Niye ihtiyaç var?
Nasıl anlamadım. Ha.
Ne için? Erken seçime ne için ihtiyaç var?
Ne? Ya ben erken seçimi isterim. Niye istemeyeyim ya?
Peki CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Kim olarak görüyorsun diyorsun.
Mesela Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Mansur Yavaş. Kim?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Ay, AK Parti.
AKP, evet.
Vallahi şu anda durumumuz bozuk bizim.
Memnun değilsin. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi bozuk.
Bozuk.
Bozuk. 20 kağıt, sen 20 kağıt verebilir misin?
Uçuruma gidiyor. Uçmuyoruz yani.
Ne yiyip ne yiyeceğim? Aldığım 19 lira maaş, 19'da verdik. Kızın bir tanesi çaldı paramı.
Sen yine iyi alıyorsun. Başkası 12,5 alıyor, 10 alıyor. Sen yine
O 10 alıyor, 12,5 alan yok.
daha alacak diyor he.
Ha, ne oldu alacak?
Sen yine çaldırdın o parayı.
Çaldılar be.
Niye?
Niye var mı ya? Geldim marketten alışveriş yapayım dedim. Tamam mı? Patates alırken kolumdan çekti aldı gitti. Yetişemedim ya. Kol sakat, ayak sakat. İşte şimdi gidiyorum şeye, nedir onun ismi?
Vay be. Bugün mü oldu?
Dün oldu, dün. Akşamüstü.
Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi gidiyorum ben.
Merhaba efendim.